Aslında kurgu olarak Galatasaray savunması ve hücumunda beyin diyebileceğimiz iki oyuncuyla oynamış fakat bu beyinlerden bir tanesi Berkan. Kerem Demirbay Galatasaray takımında en fazla ileriyi düşünen ve üçüncü bölgeye top atmaya çalışan oyuncuydu. Demek ki e, Icardi'yi savunmuyormuşuz, var olan bir şeyi anlatıyormuşuz bu haftaya kadar. Hakim Ziyech bu denkleme dahil olacaksa Barış Alper'in yarım devre kanat, yarım devre bek oynaması gerekmiyor bence. Gol var mıdan herkese merhaba. Topsuz Oyun'un yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu programımızda Kasımpaşa Galatasaray maçını detaylarıyla konuşacağız. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Kasımpaşa Galatasaray maçı çok enteresan bir maçtı açıkçası. Galatasaray'ın taktik olarak e, bence Kasımpaşa'nın altında kaldığı bir maç oldu. Kasımpaşa e, bence daha kaliteli oyuncular olsa, olsaydı, hatta şöyle özetleyebiliriz, daha kaliteli bir defans hattı olsaydı bence bu golleri de yemezdi. En azından birkaç tanesini yemezdi. Sence Galatasaray'ın bu oyun düşüşü nereden kaynaklanıyor? Yani son haftalarda yükselen bir oyundan söz ediyorduk seninle birlikte ama Kasımpaşa maçı ve hatta şey, Sparta Prag maçının ikinci maçından sonra bir düşüş trendinde Galatasaray'ın oyunu. E, sence bunun sebebi ne?
Kasımpaşa Galatasaray maçına çok özel çalışmış. Ee, Sami Hoca bir Avrupa Kupası müsabakasına çıkıyormuş gibi hazırlık yapmış. Bunun çok belirleyici olduğunu söylemek lazım. Kasımpaşa'nın yeşiller bu arada. Yeşiller Kasımpaşa, kırmızılar Galatasaray. Kasımpaşa'nın saha içerisinde Galatasaray'ın efektif noktalarını doldurma adına attıkları hamle, hamleler ve yaptıkları planlar büyük oranda çalıştı. Savunma dörtlüsünün kalite problemi Kasımpaşa'nın başını ağrıttı. Şimdi gördüğümüz üzere burada bir stoper ikilisi var. Sürekli ceza sahası içinde savundular ki e, maç önünde bunu değerlendirmiştik. Savunmanın önünde Gökhan Gül sürekli Mertens'in üzerine baskı uygulamaya çalıştı. Galatasaray Gökhan Gül'ü Mertens'in üstüne çektiği pozisyonlarda Kerem Demirbay ve Torreira'yı pas opsiyonu yaptı. Barış Alper çok fazla çizgide kaldı. Bunun da e, program öncesinde seninle konuşmuştuk, hatta esprili bir dille e, dile getirmiştin. At Barış'a oyununa dönüyor Galatasaray opsiyon yaratamadığında diye. Bunun da belirleyici olduğunu söylemek mümkün. Yani Ben Ouanes'i geriye koşturmak için sürekli Barış Alper'e uzun top atılması da Galatasaray'ın opsiyonlarını azaltan gerekçelerden bir tanesiydi bence. Galatasaray nasıl kazandı? Kasımpaşa'nın asist beklentisine bakıyoruz. Ben Ouanes sıfır elli üç, Aytaç Kara sıfır kırk yedi, Nuno da Costa sıfır kırk. Galatasaray'da buna karşın baktığımızda sıfır on yedi, sıfır on üç, sıfır on iki. Yani Galatasaray normal şartlar altında zor goller yedi. Kasımpaşa'nın attığı goller zor atılabilir gollerdi. Fakat Galatasaray'ın tehdit açısından ürettiği rakam olması gerekenin altındaydı. Burada Kasımpaşa'nın yapmak istediği şey çok önemli. Ee, Wing ve Fall arasında özellikle hücuma kalkarken güzel bir bağlantı kuruldu. Fall şuralara gittiğinde Wing burada muhakkak kademede durdu. Yani Biri iç biri dış koridor gibi konumlanmadı ki normalde en azından bir kanat bu şekilde oynadığında diğer kanat tam tersi yönde olabiliyor. Kasımpaşa ikisini de öyle kullandı. Ben Oanes çizgiye bastığında Yasin arkasından çizgiye basan oyuncu oldu. Yani Galatasaray şayet Kasımpaşa kenardan hücum ederken topu kaptırırsa orada baskıya uğrayacak iki adam var. Kasımpaşa topu kaptırırsa arkada kademeyi alabilecek bir adam var şeklinde. Kasımpaşa merkezde top kaptırma riskini minimize etmek için böyle bir kurguyla çıktı. Bak bu Galatasaray'a özel bir maç planı mesela. Sami Hoca'yı bu noktada tebrik etmek lazım. Gökhan Gül de adeta Omeruo ile Da Costa'nın arasına metre koyup ölçüp sürekli bu mesafede konumlandı. Top Kasımpaşa'ya geçtiğinde. Pas korelasyonu kurgulanırken Sami Hoca özel bir kurgu çalışmış. Bu kurgunun aynısını her atakta gördük. Tabii görüntü paylaşma e, durumumuz olmadığı için görüntüler üzerinden anlatamıyoruz ama üç aşağı beş yukarı Kasımpaşa topu aldığı an itibariyle yaptığı varyasyonlar belliydi. Savunmadan nasıl çıkacağı da belli, kanatlardan nasıl hücum edeceği de belli. Tabii bu kanaate nereden varıyoruz? Maç bitti. Dizilişleri gördük, ısı haritalarını gördük, verileri gördük, birbirlerine attıkları pas rakamlarını gördük. Hepsini gördükten sonra sahada izlediklerimizle sentez yaptık. Burada diyebiliyoruz ki Kasımpaşa belirli bir plan dahilinde oynadı. Bu planda da verebileceğinin en iyisini verdi. Dönelim Galatasaray tarafına. Galatasaray'ın pas kurgusunda en fazla topla temas eden oyuncu Berkan. Bir sonra en fazla topa temas eden oyuncu Mertens. Aslında kurgu olarak Galatasaray savunması ve hücumunda beyin diyebileceğimiz iki oyuncuyla oynamış fakat bu beyinlerden bir tanesi Berkan. Berkan bu arada iyi performans gösterdi. Uğradığı baskı ve kontrollü, koordineli bir şekilde savunuluyor olmasına rağmen. Ama tabii Kasımpaşa topun Berkan'a gelmesini sağladı. Berkan üzerinden oyun kurulumunu sağladı. Burada hesaplayamadıkları şey Berkan'ın özellikle Lucas Torreira ve Kerem Demirbay'a attığı pasların isabet oranlarıydı. Çünkü Berkan'a yapılan baskıdaki maksat Berkan'ın uzun vurmasını sağlamak ve sete oturmaya başlamadan Galatasaray Kasımpaşa'nın topu kapıp hücum etmeye çalışmasıydı. Buradaki planlama. Fakat Berkan bu tuzağa düşmedi. Muhtemelen Okan Hoca'nın tedbiridir bu. Okan Hoca dedi ki vurma rastgele. Torreira ve Kerem sürekli daireler çizecek. Bu koşuları atarlarken onları takip et. Kerem de sana yaklaşacak top almaya. Kerem topla sana yaklaştığında özellikle Demirbay'ı bulmaya çalış. Kerem Demirbay Galatasaray takımında en fazla ileriyi düşünen ve üçüncü bölgeye top atmaya çalışan oyuncuydu. Kerem Demirbay'ın da birinci hedefine bakıyoruz. Mertens, bazı zaman Barış Alper, Kerem Aktürkoğlu'yla da ikinci bölgede alver yapmış. Yani Kerem Demirbay etrafındaki oyuncuların pas yapmasını sağlayan oyuncu olmuş. Ki bu e, en iyi performansını göstermediği bir maçta Galatasaray takımına etkisi. Burada kurguyu değiştirelim.
Galatasaray'ın orta saha oyuncusu Kerem Demirbay değil deniliyor ya mesela. E, sezon başında da çok eleştirilmişti. Niye geldiği de eleştirildi. Bugün niye oynuyor olduğu da hala sorgulanıyor. Kerem Demirbay'ı denklemden çıkartıp Berkan Kutlu'yu Kerem Demirbay'ın yerine eklediğimizde Kerem Aktürkoğlu'nun pas isabeti ve tehdit yaratma beklentisi, Barış Alper'in diagonal top alışları, Mertens'in kısa, net tehdit yaratabilecek top alışları, Lucas Torreira'nın konumlanışı doğrusal olarak etkilenir. Kerem Demirbay'ı alıp Berkan Kutlu'yu attığın denklemde ikinci bölgende bu kadar pas isabeti sağlayamaz. İkinci bölgeden üçüncü bölgeye giden progresif pas baremlerin düşer. Berkan pas verecek adama pas verecek adam. Böyle tekerleme gibi oldu. Kerem Demirbay pas yapacak adama da pas veren adam. Asist yapacak olana da gol atacak olana da. Arada böyle bir farklılık var. Bence bu noktada hala e, gereken, teslim edilmesi gereken hak Kerem'e teslim edilmiyor. Galatasaray'ın ayakta kalan oyuncularından bir tanesi ki altına not düşeyim. Kerem Demirbay takımın antrenmanının olmadığı zamanlarda stabilizasyon çalışıyor. Bunun da altını çizeyim. Çalışmalarını sahada net olarak görebilirsiniz. Hani ne çalışıyor ve nasıl yansıyor? Bunu da ilerleyen haftalarda değerlendiririz. Mauro Icardi'nin Mertens'ten daha fazla on numara olduğu bir Galatasaray kurgusu var. Mertens üçüncü bölgede öldürücü darbeyi vurmadan önceki istasyon olurken üçüncü bölgeye bu topların gidişini sağlayan oyuncu formsuz pozisyonda olmasından dolayı eleştirilen Icardi. Tamam, bu hafta attığı goller vesaire var ama bu haftaya kadar herkes beklentisinin daha farklı olduğunu söylüyordu. Ben de diyordum ki Icardi oyun içerisinde oyun kurucu pozisyonuna evrilerek oyuna katkı sağlamaya çalışıyor formsuz döneminde. Şimdi hem oyun kurulumuna katkı sağladı, hem kanat oyuncularından daha fazla pas istasyonu olabildi. Top taşımaktan bahsetmiyorum. İlk attığınız hedef Icardi. Icardi Mertens'le oynuyor. Mertens Demirbay'a veriyor. Ön bölgeye gidiyor. Yine aynı kurulum gerçekleşiyor. İki ayrı bölgede iki ayrı oyun kurulumunun üçgeninin bir parçası olan bir Icardi'den bahsediyoruz ve gol atıyor. Demek ki e, Icardi'yi savunmuyormuşuz. Var olan bir şeyi anlatıyormuşuz bu haftaya kadar. E, Galatasaray'ın Kaan Ayhan'dan tam olarak verim alabileceği zamanda Kaan Ayhan'ı oynatmasının doğru seçenek olduğunu düşünüyorum. Maç içerisinde Barış Alper üzerinden kurgulanmış hücum varyasyonları mevcutken ana plan olarak Barış Alper ana kurgunun ana ayağı olarak düşünülürken ikinci yarıda Barış Alper'in sağ bek yapılıp yeniden oraya bir kurguyla atılması bence çok doğru bir seçenek değil. Gerekiyorsa Ziyech'le başlanır, ikinci yarının başında değiştirilir. Ama Hakim Ziyech bu denkleme dahil olacaksa Barış Alper'in yarım devre kanat, yarım devre bek oynaması gerekmiyor bence. Artık Hakim Ziyech son haftalara girildiğinde, yani bu dönemde de sorumluluk almayacaksa hiçbir dönemde almaz zaten. Galatasaray kariyerini hayal kırıklığı olarak bir sonraki gideceği kulübe taşımak istemiyorsa son sekiz dokuz haftada zaten ateşten gömleği giyip sorumluluk alması gerekecekti. Hala ısrarla söylüyorum, Türkiye'de forma giyen futbolcular içerisindeki en yetenekli oyuncu Hakim Ziyech'tir. Hakim Ziyech Avrupa'da bile bireysel olarak durdurulabilecek bir oyuncu değildir. Tehdit konusunda sunduğu skala çok geniş. Şut çekebilir, orta yapabilir, ters ayakla beklemediğim bir iş yapabilir, dribbling yapabilir. Her şeyi bir arada barındıran bir oyuncu. Ama ne kadarını yapmak istiyorsa o kadarını yapıyor. Kasımpaşa maçında yine çok tehlikeli. Müthiş nokta atışlar yapacak işler yaptı. İşte Hakim Ziyech budur. Oyuna sokana kadar seni fıtık eder. Kale arkasından on dakika sürer onun yanına gelmesi. Sahaya girer üç dakikada fiş çeker. Hakim Ziyech'i tam olarak tanımla dersen bence budur. Ve Galatasaray Kasımpaşa karşısında kazandıysa o kısacık süre zarfında Hakim Ziyech'in sahaya koyduğu diğerlerinde olmayan tehdit unsurlarıyla kazanmıştır.
Abi çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Önümüzdeki programlarda görüşmek ümidiyle videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.